Merhabalar, ben Didem Şarman. 20-26 Haziran haftasının en önemli gökyüzü olayı Yay burcunda gerçekleşecek olan dolunay olacak sevgili Yengeç. Etkilerini tüm hafta genelinde yaşayacağımız bu dolunay Yay burcunun sınır yani son derecesinde gerçekleştiği için günlük hayatınızda bazı sınırlanmalar, engellenmeler ve ilişkilerde mesafelerle karşılaşabilirsiniz. Özellikle nedenini tam da anlamlandıramadığınız yorucu ve zorlayıcı bir enerjinin bedeninizde ve ruhunuzda etki ettiğini fark edebilirsiniz. Tüm bunları aşmak için belki de kişisel gelişim çalışmalarından faydalanmak, günlük yaşamınızda küçük gezilere, seyahatlere yer vermek ve sosyalleşmek bu hafta genelinde faydalı olacaktır. Eğer ki çalışıyorsanız çalışma ve iş hayatınızla ilgili koşullarda zorlanmalar, çalışma arkadaşlarınızdan kaynaklanan problemler yine gündeminizde olabilir. Başta karaciğer ve kolesterol olmak üzere sağlık koşullarınız ve hem fiziksel hem de ruhsal sağlık koşullarınızı zorlayabilecek bir haftada bulunduğunuzu hatırlatmak isterim. Dolunayın yönetici gezegeni Jüpiter'in açıları tüm bu etkilere rağmen bir taraftan da güzel teklifler alabileceğiniz, yakın çevre ilişkilerinizden son derece güçlü destekler bulabileceğiniz bir zamanda olduğunuzu göstermekte. Eğer ki bekarsanız bu süreçte evlenme teklifi alabilir, yeni insanlarla arkadaş çevreniz aracılığıyla tanışabilir ve flört etmeye başlayabilirsiniz. İlişkiler alanınızda da bu anlamda olumlu bir enerji sizinle olacak diyebilirim. Haftanın ilk 3 gününde Merkür, Satürn ve Neptün tek karesi gökyüzünde etkili oluyor. Bu özellikle geçmiş konulara bir süre için aklınızın kaymasına sebep olabilir. Ticari konularda kesinlikle parasal konular ve ticari konularda risk alınmaması gereken bir süreçte olduğunuzu gösteriyor aslında. İlişkilerinizde üçüncü kişilerden kaynaklanan, yakın çevreden, akrabalardan, arkadaşlardan kaynaklanan bazı iletişim problemleri ve üçüncü kişilerden kaynaklanan sorunların yine günlük hayatınıza yansıyabileceği görülmekte. Özellikle zihninizdeki karmaşayı ve bu kaotik durumu aslında kaotik durumu ortadan kaldırmak için kesinlikle kitap okumaya, kısa seyahatlere, ilginizi çekebilecek değişik konuları araştırmaya zaman ayırabilir. Ayrıca bu videodan sonra yükselen burcunuzu izleyerek diğer etkileri de öğrenebilir ve yorumlar bölümüne siz de kendi hayatınızda bu süreçle ilgili neler düşündüğünüzü ve yaşadığınızı ekleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.